Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yoldan çık oynayacağız. Evet. Pam pam pam. Kömürleri kırıyoruz da ne işimize yarayacağını bilmiyorum. Sat dedik. Evet, 80'e bunu alalım. Daha fazla gelişelim. Bam bam bam. Açın açın. Al sana, al sana. Al sana, al sana. Al sana, al sana. Evet, kırdık her şeyimizi. Şimdi gidiyoruz satmaya. Şunu satıp şunu alacağım. Lütfen parayla yapılıyor olmasın. Parayla yapılmamış, tamam. Güzel de. Nereye çağırıyor bizi? Oha! Artık güzel güzel zıplayabiliyoruz. Hoppala. Hadi. Zıplayamıyorum. Yes. Aç şunu. Aç kardeşim. Bot çıktı. Evet, şimdi yumurtalara gidiyoruz. Evcil hayvan. Evet, açtık. Kedi mi çıktı sadece? Gerçekten mi? Ya. Şöyle kıralım her şeyi de. Abi ben seninle uğraşmayacağım ya. Şöyle alalım şunu da. Nereye gideceğim? Oo, ben oraya nasıl gideyim? Dur bir yapacağım. Nerede bu? Oo, burada da kırılıyor. Oo. Burada da varmış. Al sana, al sana. Hayır, oraya bir yer sandım ya. Nereye zıplayabiliyorum? Nereye doğru? Hiçbir yere doğru zıplayamıyorum. O yüzden şu ağaca çıkılabiliyor mu? Çıkılabiliyor. Yes. Evet, buradan. Hangisine gidecektik? Bizi kandırıyor galiba. Kandırıyor galiba. 6 kere zıplayabiliyoruz lan. Çok iyi lan. Oo.
Neyse. Bunu alamıyormuşuz. Tokmak. 440 alacağım bir tane. Dokmak. Tırmanma topun menzili mi? Aa! Hoppala, al şuna, al şuna, al şuna. Ben niye bebek gibi konuşuyorum? Hop. Sonunda ya. Son anda. Dur, Mert girdi mi? Mert girecekti de. Zaten bir kere video çekmiştim onunla. Biliyorsunuzdur. Mert girecekti de. Girmedi. Nerede kaldı acaba? Nereye gideceğim? Piu! Ya neden? O zaman şöyle. Piu! Her şeyi sattık. Oley. 1200 yapabilirim. Aşına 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 aşına. Aşına. Aşına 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 aşına. Aşına aşına aşına. Al sana, al sana. Hop hop hop. Hop hop hop. Yes. Nereye gideceğim şimdi? Ha, şuraya gideceğim. O 9 seviye olduk lan. Ah, ah, yes. Hoppala. Ağacı kırabiliyoruz mu? Bu kim lan? Yes. Hoppala. Cup. Hoppala diyecektim de. Hoppala. Oo, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? O elmas. Elmas.
Şop. Hop. Aa. Dur şu neydi ya? Keşke ona baksaydım. Aa, burada da var. Ne? Ha, bu şey alttaki 3 tane var bundan. Hoppala. Oo. Burada ada var. 1, 2, 3, 4. 4 tane ada var burada. Biz dördüncüdeyiz. Bundan ne çıktı? Mücevher. Şunu al, şunu al. O zaman hoppala. Uçtuk. Evet. Uçtuk. Bir şey var mı? O ne? Bu ne oğlum? Aa, bu zor kırılıyor. Oha, bunun zor kırılıyor. Niye? Ben bunu bir şeye benzettim. Aşağıdaki şeyler vardı ya. Buz bir yerde. Oradaki şeylere benzettim ama onlar değilmiş. Onlar tekte kırılıyordu ama bunlar biraz zor kırılıyor. O zaman şunu alalım. Hoppala hoppala hoppala. Aa, Mert girdi. Sonunda be. Sonunda ya. Kocaman oldu bak. Kazmamız kocaman oldu. Dur. O ne? Oğlum düşüyordum az kalsın. Artık bunları tek atıyoruz. Çok güzel. 10 milyon paramız olacak bence. Şaka yaptım. 10 milyon param olur bundan ya. Keşke bu kırılabiliyor olsaydı. Ödüller. Aa, biz ödüllere bakmadık. 4 tane şey açılmış. Evet. Açalım şunları. Al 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 al. Al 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 al. Kır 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 kır. Hop. Hoppala. Dur be. He. Bir şey yazmamış. Evet, uçuyoruz. Hop indik. Her şeyi al kardeşim. Her şeyi, her şeyi, her şeyi. Sömür, sömür. Daha başka nereye gideceğiz galiba? Daha başka ne? Düşüyordum.
14. seviye değilim ben. Hey, o zaman olalım. <laughs> O zaman 14 seviye olalım. Yuppi, 14 seviye olduk. Şimdi uçuyoruz. 15. seviye olduk. Şuradan da zıplayalım. Çok eğlenceli oğlum ya. Yoldan çık oyunu çok güzel ya. Keşke bunu daha önceden girseydim. Ama videosunu çekemeyecektim. Ya ben unutup da girdim gene ya. Al şunu da, al şunu da. Hadi be, hadi. 15 seviye yap bizi be. Hadi. Teşekkürler kardeş. Uçuyorum. Hoppala hoppala. Hop hop. Neyse. Hadi be, hadi be. 16. seviye düşüyorduk. Evet, hiç şaşırmadım. Bu sefer gerçekten düşüyorduk. Orası neresi lan? Ben oraya bakmadan duramam hacı. Ben oraya bakmadan duramam hacı. Benim gideceğim bir yer değil orası. Hayır, düştü. Yok artık. Yok artık. Yok artık. Abi her şeyden düştüm. Neyse gelmiş gel. Mert yok. Ha, Mert. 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 Çok paramız oldu galiba. Neyse. Al şunu, al şunu, al şunu, al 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 al. Hepsini al, hepsini, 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 hepsini. Hepsini, hepsini 10K yapacağım. 10K, 10K. 10K, 10K, K, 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 K. Yap, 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 al, al, al. Koş, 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 koş. Sat, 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 sat. Koş, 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 koş. Al, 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 al. Baya bir kasılacağım. Baya, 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 baya. Koş, koş, götür, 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 götür. Oo, 200 kaldı, 207. Hadi yaparız, hadi. 200 kaldı, 200. Ben nereye vuruyorum?
Koş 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 koş. Tamam be, gideceğiz. Ya nasıl? Abi nasıl 40 kalabilir? Al şunu lan. Mert hiçbir şey bırakmadı bana ya. Al şunu. Ya abi altın. Niye 6? 5 aldım ya. 6. Abi ne olursun hadi. Heh. 10K, tam 10K oldu şu anda. 16 paramız var. Şaşırmadım tabii ki de. Tabii ki şaşırmadım. Oraya gidene kadar ben yaşlanırım diyecektim de düşüyordum. Çok zaman harcayacağım ya. Ben niye ağaca zıpladım? Düşüyordu. Neyse abartmayalım, o kadar da değil. Hadi. Ah, sonunda. Evet, 5. seviye. Hoppala, hızlı. Hızlı hızlı gideceğim. Hiç durma yapmayacağım abi. Durma. Yok, hıp hızlı. Fişek gibi. Aa! Evet, düşüyordum. Türkiye Hava Yolları. Reklam değildir. Uçuyorum ya o yüzden. Aa! Aa! Yes. Göklerde uçuyorum. Evet, çok hızlı bir şekilde geldik. Şunları da al. 16 seviye olacağız çünkü. 16 seviye olmamız lazım da. Hoppala. Evet. <laughs> Aa, satmak var. Ama dokunmayacağım. Hoppala hoppala. Cuppala. Hoppala. Bunu nasıl kırdım lan ben? Neyse. Yıldızı kırabiliyor mu? Kıramıyorum. Aslında yıldızı kırsam ne para vereceğim.
3000. Lan ben o kadar boşuna mı uğraştım? Elmasla bağlanıyormuş bu. Şaka. Rüyada olmam lazım ya. Şaka ya şaka. Biliyorum şaka ya. Ben niye bunu açamıyorum? Ha. Ha şaka değilmiş. Tamam şaka değilmiş. Ne anlatıyorum ben ya? Evcil hayvanım. Uy, iki tane var. Neyse. Biz lafı uzatmadan şuradan bir çıkalım. Şunu kas. Şuradan buradan gideceğim. Uzaklara. Ha, 17 seviye olmuşum. Hoppala. Nereye geçtik? Yanımda Mert yok ya. Dur lan, Mert çıktı mı acaba? Yok çıkmamış, tamam. Ne yapmam lazım? Hayır. Kır. Hoppala. Kır. Kır. Hoppala. Hadi be, hadi be, hadi be. Hop. Bak bunları kırmadan bırakmam ya. Bak bunları kırmadan bırakmam kardeşim. 19'a gelelim. Evet 19'a geldik. Bu 18 istiyor. Oradan zıplamak istiyorum o yüzden. 19 yaptım orada. Burada da şimdi 20 yapıp iki kere zıplayacağım. 1, 2 olacak yani. Bakalım sonuna doğru gideceğim ben. Nasıl gidiliyor? Bakalım sonu nasılmış. Zaten çok az kalmıştır. Çünkü bulutlara geldik. Bulutlardan sonrası uzay olabilir. <laughs> Yani uzaya gitmiş olabiliriz. Evet. Sonraki dünyaya gideceğiz. Nerede? Bitti. Uzay yapmadı. Uzay yapmadı mı?
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Tik tik sesler geliyor. Nereden geliyor lan onlar? Gerçekten geliyor. Dur dur. Neyse. Evet, sıfırlandık ve ne oluyor lan? Oyuna demiyorum. Sonunda, sonunda bitti oyun. Oyun bitti. Oyun bitti. Oyun bitti. Ne oluyor lan? Oğlum sonraki dünya burası mı? Mert sen o musun? Lütfen sen ol. Bu kim oğlum? Bu Mert olsun. Bir tane mi zıplayabiliyorum? Tamam. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Umarım güzel bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Evet. Kendinize iyi bakın. Öteki videolarda görüşürüz ve bay bay.